Yok mu bir cevap?
Esra şu halimize baksana.
Ne var halimizde?
Benim kendime hayrım yok. Görmüyor musun sen?
Ya tamam, el ele veririz. Sen de biraz kendini toparlarsan.
Esra sıkıldım. Babandan sıkıldım. Babanın esareti altında olmaktan sıkıldım. Sürekli işler çeviren halandan sıkıldım. Onun yardakçısı kocasından, hiçbir işe yaramayan kardeşinden sıkıldım. Ben bu evden sıkıldım.
Bu evde olmasın o zaman. Nereye istiyorsun? Başka yerde olsun. Başka bir şehir, başka bir ülke. Ne bileyim, dünyanın öbür ucuna gel de ben gelirim.
Kardeşini, babanı silip atacaksın yani.
Atarım. Yemin ediyorum hiçbir şey gözümde değil. Ben her gün aşık oluyorum sana ya, her gün. Ne bileyim sen de bir gün bir sabah uyanırsın, bana aşık olursun. Başka bir ülkede olacaksa, başka bir yerde olacaksa bu olsun. Gidelim.
İnsan her şeyi bırakıp gidemiyor işte.
Sen neyi bırakamıyorsun ya? Ha? Ben her şeyi bırakıyorum, sen neyi bırakamıyorsun? Söylesene Kartal, neyi bırakamıyorsun?
Esra özür dilerim. Affet beni ne olur.